bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş yedi Ordinat Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ordinat Yayınları sayfa yetmiş yedi Hazırlık bir. Ahmet Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı makalesini bularak sınıfta okuyunuz, ikinci etkinliğe yöneliktir. Cevap, şiir hakkında bazı mülahazalar özetle şunu anlatır. Piyale adlı eserin ön sözünde yer alan bu makale edebiyatımız için oldukça mühimdir. Ahmet Haşim, şiir hakkındaki görüşlerini bu ön sözde açıklamıştır. Saf şiirin önemli şahıslarından olan Haşim, bu ön sözde şiirin ne olduğunu okuyucularına ve eleştirmenlerine açıklamıştır. İkinci şiirin ahenk ve şekil özelliklerinin içerikle ilişkisi var mıdır? Tartışınız. Cevap, şiirde ahengi sağlamak için şairin duyguları ve yeteneği de oldukça önemli olmakla beraber ahenk özelliklerini doğru kullanmak, şekilsel her türlü kural veya özelliği etkili yazmak gerekmektedir. İçeriği zenginleştiren, güzelleştiren özelliklerdir bunlar. Üçüncü Yahya Kemal'in Süleymaniye'de Bayram Sabahı adlı şiirini bularak sınıfta okuyunuz, üçüncü etkinliğe yöneliktir. Cevap, Süleymaniye'de Bayram Sabahı. Artarak gönlümün aydınlığı her saniyede bir mehabetli sabah oldu Süleymaniye'de kendi gök kubbemiz altında bu bayram saati, dokuz asrında bütün halkı, bütün memleketi yer yer aksettiriyor mavileşen manzaradan, kalkıyor tozlu zaman perdesi her an aradan, gecenin bitmeye yüz tuttuğu andan beridir, duyulan gökte kanat, yerde ayak sesleridir, bir geliş var. Ne mübarek, ne garbilem bu. Hava boydan boya binlerce hayaletle dolu, her ufuktan bu geliş eski seferlerdendir, o seferlerle açılmış nis yerlerdendir. Bu sükunette karıştıkça karanlıkla ışık yürüyor, durmadan, insan ve hayalet karışık, kimi gökten, kimi yerden üşüşüp her kapıya giriyor, birbiri ardınca, ilhi yapıya, Tanrı'nın mabedi her bir tarafından doluyor, bu saatlerde Süleymaniye tarih oluyor. Ordu milletlerin en çok dövüşen, en sarpı adamış sevdiği Allah'ına bir böyle yapı, en güzel mabedi olsun diye en son dinin budur öz şekli hayal ettiğim emirinin, görebilsin diye sonsuzluğu her yerden iyi. Seçmiş İstanbul'un ufkunda bu kutsu tepeyi, taşımış harcını gazileri, serdarı ile, taşı yenmiş nisbin işçisi, mimarı ile, hür ve engin vatanın hem gece, hem gündüzüne, uhrev bir kapı açmış buradan gökyüzüne, ta ki geçsin ezeli rahmete ruh orduları, bir neferdir, bu zafer mibedinin mimarı. Ulu mabed. Seni ancak bu sabah anlıyorum, ben de bir vurisin olmakla bugün mağrurum, bir zaman hendeseden ibide zannettimdi, kubben altında bu cumhura bakarken şimdi.
Senelerden beri rüyada görüp özlediğim cedlerin mağfiret iklimine girmiş gibiyim. Dili bir, gönlü bir, mene bir insan yanı görüyor varlığının bir yere toplandığını. Büyük Allah'ı anarken bir ağızdan herkes nice bin dalgalı tekbir oluyor tek bir ses, yükselen bir nakaratın büyüyen velvelesi, nis tuğlarla karışmış nis binat yelesi. Gördüm ön safta oturmuş nefer esvaplı biri dinliyor, vecd ile tekrar alınan tekbirine kadar saf idi siması bu mümin neferin. Kimdi? Binisi mi, memarı mı ulvi eserin, ta Malazgirt Ovası'ndan yürüyen Türkoğlu bu nefer miydi? Derin gözleri yaşlarla dolu, yüzü dünyada yiğit yüzlerinin en güzeli, çok büyük bir iş görmekle yorulmuş belli. Hem büyük yurdu kuran hem koruyan kudretimiz her zaman varlığımız, hem kanımız hem etimiz, vatanın hem yaşayan varisi hem sahibi o, görünür halka bugünlerde teselli gibi o, hem bu toprakta bugün, bizde kalan her yerde, hem de çoktan beri kaybettiğimiz yerlerde. bir ikinci Sınıf Ordinat Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yetmiş yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.